Kütahya'nın Altıntaş ilçesinde Ali Bey köyündeyiz. KWS Tarla Günü'nü gerçekleştirdiğimiz bu bölgede Keravnos, Kalumet ve Kilovat çeşitlerimiz bulunuyor. KWS mısır çeşitleri aldığı yüksek verimle bu yılda çiftçilerimizin yüzünü güldürüyor.
Ama genel olarak tarlada bir kusur göremiyorum ben. Ellerine sağlık diyorum.
Burada amaçladığımız şey bölge çiftçisine yeni çeşitlerimizi ve mevcut olan çeşitlerimizi tanıtmak. Bununla ilgili tarla günü planladık. Tarla günümüzü yaptık. Yaklaşık olarak 150-200 kişilik bir katılımla gerçekleştirdik. Yaklaşık olarak bu tarlada 50 kilogram gübre var. Altında, üstünde de Yasin Bey'in yapmış olduğu üst gübreleme var. Bununla ilgili Yasin Bey, sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey? Bu tarlada KWS çeşitlerini ilk defa ekiyorsunuz. Çeşitler hakkında bize bilgi verir misiniz? Birkaç tane gözlemlediğiniz.
Gayet memnunuz. Diğer firmaların çeşitlerini de ektik. KWS gerçekten başarılı, güzel.
Hı. Başka mesela üst gübrelemede nasıl gübreleme yaptınız?
Çok fazla bir gübreleme yapmadık. Yaklaşık 20 kilogram üre kullandık. İki sefer verdik. 10 kilo ekim, 10 kilo suyla beraber.
Yani toplamda 60 kilogram gibi, 60-65 kilogram gibi bir gübre var.
Evet. Evet.
Silajlık bu bölgede az da olsa yapılıyordu ama o kadar profesyonel bir şey değildi. Biz de 2 yıldır silajlıkta ve danelikte bayağı bir yol aldık.
Güzel bir pazar olacağına inanıyorum.
Evet.
Zaten devamlı bölgedeyiz. Özellikle sizin burada çok büyük emekleriniz var. Çiftçilerimiz de bu şekilde meraklı ve bayilerimiz de bu şekilde ön ayak olduğu sürece çok daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
Ben 3 yıldır ekiyorum silaj. Hiç 22 çevresi olan mısır görmemiştim.
Hı hı.
İlk defa KWS'de görüyorum.
Evet.
Yaprak yapısı geniş olan çeşitler. Ondan sonra sömekler gayet iri olan sömekler.
Evet.
Yani bizim tercihimiz birazcık daha yem oranı yüksek olan çeşitlerde. Evet. Tabii bizim sadece silajımız yok. Aynı şekilde danemiz de var. Danelik üretim de yapıyoruz. Yani danelik mısırlarımız da var. Çalıştığımız grup bu bölgede FAO 600 ile 550 arasında değişiyor. Erkenci grupta da mısır ektiriyoruz. Özellikle Afyon bölgesinde, işte bu bölgelerde seneye inşallah buğday arkalarında erkenci gruplarda gireceğiz. FAO 700 ile 550 arasındaki grupları burada gösteriyoruz. Burada zaten çeşitlerimizi ektiğimiz çeşitler genelde 670 ile 700 grubu arasında.